Buradaki dairemizde işimiz bitmişti. Şimdi buradaki çizdiğimiz linyelere yan tarafa aktaracağım. Şimdi yan daireye baktığımız zaman burada bizim girişimizin farklı olduğu gözüküyor. O yüzden panonun olduğu tarafa almayacağım. Linyeleri alacağım sadece. Öncelikle bir referans noktası çiziyorum. Merdivenin ortasından. Daha sonradan bizim linyelerimizi seçmeye başlıyorum. Şuradan elektrikle ilgili bütün her şeyi seçelim. Şunları da seçelim. Isolate edelim sonra. Şuradan bizim çizdiğimiz projemizi seçelim. Burada panoyu kopyalamayacağız. Panoya gelen linyeleri de kopyalamayacağız. Aydınlatma çizimini yan tarafta yapmıştık daha önceden. Onları da seçmeyeceğim. Aydınlatmayı iptal edelim. Bizim burada Vavien bağlantımız olacak balkonda. Onu da alalım. Onu yan tarafa çizmemiştik. Şuradaki avizeyi de iptal edelim. Şimdi şöyle baktığımız zaman şuradaki koridordaki aydınlatmayı da iptal ettiğimiz zaman, ha bir de burada komütatör olmayacak. Şimdi bunu mirror komutuyla yan daireye aktaracağım bu çizimi. Şöyle tuttum. No diyoruz. Daha sonradan sileyim bu referans noktasını. Unisolate edelim. Şöyle baktığımız zaman bizim projemizi aktarmış olduk. Bir yanlışlık var mı diye bir göz gezdirelim şöyle bir. Evet, projemiz güzel bir şekilde yan tarafa aktarıldı. Şurada bizim önceki çizdiğimiz bir çizgi vardı. Offset atmak için onu silelim. Şuradaki linyemiz kısa kalmış seçerken onu buraya getirelim. Bu hatları seçmemişiz. Bu hatları elimle dağıtacağım o yüzden. Şu copy diyelim. Yan tarafa geçelim. F8. Şurada bizim bir bu hatımız olacak. Ardından şurada bir bu hatımız olacak. Tekrardan bu hatları tekrar etmiş oluyoruz. Şurada bir bu hatımız var. Şurada var. Şurada var. Daha sonra burada vardı.
Şurayı da seçelim. Şu bağlantı yerlerine de bu ad koyalım. Linyelere bağlandığı yerlere. Şurada var. Bu bizim neyimizdi? Prizimizin geldiği yer. Anahtarlarımızın olduğu yere de atalım. Şuraya atacağız. Başka kaldı mı diye bakıyorum. Yok, kalmamış. Tamamdır. Şimdi aydınlatmaları çizelim. Aklımızdayken. Şimdi burada arc komutunu seçtik. Buradan. Burada komütatörümüz vardı. Avizeye 1'e. Diğer ucu da normal bizim G armatürümüze geliyordu. Bu aviyenin bir ucunu aydınlatmaya götürelim. Buradan da şunu alalım. Şuraya şöyle. Bizim burada aydınlatmamız aydınlatma linyesinde. Çok güzel. Buradan da alalım. Şuradan da seçelim. VC'mizin aydınlatmasını. Bu da bizim koridor aydınlatmamızdı. Şurada. Şöyle seçtik. Ya da bu bizim linyelerimizi stretch komutuyla biraz daha uzatalım. Buradan tuttuk, F8'e bastık. Şuraya kadar getirdik. Bunu da move komutuyla birazcık daha yaklaştıralım. Tamam, burayı da uzattık. Şimdi aydınlatmalarımıza linye beslemelerini verelim. Burası tamam. Bir koridorun vermesi kalmış. Koridorda şuradan verelim hemen. Şimdi Make Properties ile renklendirmesini yapalım. Yeni çektiğimiz aydınlatmalara.
Şöyle bir bakalım, bir eksik bir şeyimiz var mı? Tamam, bu işlem de tamamlandı. Şimdi de linyelerimizi panoya girelim. Bir pano getirelim şuradan. Şuradaki panomuzu seçelim. Copy komutuyla kopyalayalım. Dairemize getirelim. Şurada da bir rotate edelim. Şimdi panomuzda linye kalabalığı olmasın diye tek bir linye olarak götüreceğim. Buradaki linyelerin hepsinin panoya gittiğini biliyoruz zaten. Göstermelik olarak, sembolik olarak bir tanesini panoya götüreceğim. Bunu offsetleyelim. 3 birim. Tamam, bu linyemizi panoya girdik. Buradaki linyelerimizi. Şimdi buradaki linyeleri de panoya götürelim. Onun için şuradan bir referans noktası çizelim tekrardan. Şu zayıf akımı da getireceğiz. Onun için de bir uç bırakalım. Şurada kalsın şimdilik. Şimdi bunu offsetleyeyim ben. Kaç birim offsetleyeyim? 3 birim offsetleyelim ya. 3 birim. Hepsini 3 birim yaptık. Bu da öyle olsun. Şu referans noktamı sildim. Şimdi şunları da birleştirelim. 5 birim çıksın. Tamam, bu ucumuzu birleştirdik. Şunu da şunun hizasında olsa güzel olur.
Tamam. Şimdi bunları Make Properties'e belli edelim. Şu zayıf akımı bununla belli edeceğim. Şu bizim zayıf akımımızda. Şimdi bunları birleştirelim. Tamam, zayıf akımımızı birleştirdik. Şimdi kuvvetli akımımızı da birleştirelim. Tamam. Bunları da panoya getirmiş olduk. Burada bizim linye çizimimiz tamamlandı. Şimdi bir prizlerin yerleşimini tekrar gözden geçirelim. Elektrikli şofben diyor. Bunu da move komutuyla yanlışlıkla yanlış şeye tıkladık. Şu tarafa getirelim, elektrikli şofbenin olduğu yere. Rotate edelim. Şöyle olsun. Şuraya yerleştirdim. Linyesini de geri çekelim. Şuradan bağladım. Şimdi bu bizim lavabonun ortasında kalmış. Bunu da biraz köşeye taşıyayım. Direkt chamfer'la yapayım gitsin. Ama bunun tabi ucu çıkmadığı için bak burada kaldı şimdi. Mesela bu blok olduğu için chamferlamıyor. Ama ben buraya bir tane daha ayak çizmiştim mesela. Uç çizmiştim. Bunu mesela aldım, buraya yerleştirdim. Şimdi chamfer yapayım. Gördüğünüz gibi chamfer oldu. Bloklar yaparken bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi yan taraftaki daireme bakayım. Yan taraftaki dairem lavabonun yanındaydı. Elektrik şofben buradaydı. Şu an bu dairenin çizimi tamamlanmış bulunmakta. Ama buraya bir anahtar getireceğiz. Yani anahtar dediğim zil butonuyla diyafon getireceğiz. Bunu da buradan taşıyalım. Şuradan tuttum. F8'e bastım. Kapıya kadar getirdim. Şimdi rotate edelim. Rotate. Şöyle uygundur. Bunu da şöyle seçecek olursak move komutuyla dairemin burasını getirdim. Şuradan şöyle kenara koyayım birazcık da. Tamamdır. Çizimimiz bitmiştir. Herhangi bir sıkıntımız yok.